Bugün finansal ekosistemdeki e-çözümlerin yeni rotasını konuşacağız. Kurumlar ve bireyler açısından finansal sistem her geçen gün dijitalleşiyor. Bu dijitalleşmenin önemli dinamolarından biri de hiç şüphesiz ki açık bankacılık yaklaşımı. Açık bankacılığın sunduğu imkanlar ve fintechlerin yaptığı değerli çalışmalar sayesinde ödemeler, tahsilatlar, banka verilerinin konsolidasyonu gibi birçok başlıkta çok önemli gelişmeler kaydettik. Bugün bütün bu başlıklardaki yeni gelişmeleri dinlemek ve yeni bilgiler almak üzere çok kıymetli bir konuğum var. E-Çözüm Bilgi Teknolojileri Genel Müdürü Sayın İlknur Uzunoğlu bizlerle birlikte. İlknur Hanım, hoş geldiniz Dijital Finans'a.
Hoş buldum, sağ olun.
Sizi burada ağırlamak büyük keyif. Sizi ve e-çözümü tanıyarak başlayalım isterseniz.
Tabii memnuniyetle. Öncelikle teşekkür ederim böyle bir fırsat için. Ee, önce e-çözümden başlayayım, daha sonra kısaca kendimden bahsederim. Ee, E-Çözüm iki bin bir yılında kurulmuş olan, e, Yıldız Teknik Üniversitesi Teknoparkı'nda faaliyetlerine devam eden iki yüz kişilik, hatta iki yüzün biraz üstünde çok hızlı bir büyüme olduğu için kişiden aslında çalışanı olan, ağırlıklı olarak da mühendislerin çalıştığı bir B iki B tahsilat sistemleri ve açık bankacılık platformu. İki ana iş kolu var az önce ifade ettiğim gibi. Bir tanesi ana firmalara bayileri üzerinden tahsilatlarını rahatlıkla yapmasını sağlayan Netahsilat isimli bir ürünü ki Netahsilat kendi ekosisteminde oldukça meşhur bir hizmet.
Hı hı.
E, açık bankacılık tarafında da az önce sizin ifade ettiğiniz gibi aslında çoklu banka yapısının e, finans muhasebe ekiplerine getirdiği zorluğu kolaylaştıran farklı ürünler için farklı çözümlerimiz var. Ee, biraz da şirketin isterseniz tarihçesinde önemli bir kısmı olduğu için şundan bahsedeyim. Ee, geçtiğimiz senede Türkiye'nin yine lider e-para ve ödeme hizmetleri şirketi Türk Elektronik Para tarafından bir yatırım aldı.
Çok güzel.
Şu anda da onun bir e, iştiraki olarak diyelim e, hizmetlerine devam ediyor.
Hı hı.
Kabaca böyle. Ben de Eylül itibariyle ne mutlu bana ki burada bayrağı devraldım. Yeni dönemde müşterilerimize ürün ve hizmetleri ekibimle birlikte ben sunuyor olacağım.
Çok güzel. Türk Elektronik Parayı biz Param ismiyle biliyoruz.
Doğru.
Onlarda böyle bir fintech yaklaşımı, teknoloji yaklaşımı var.
Doğru.
Biraz ondan da bahseder misiniz? Orada ayrı bir ekosistem oluşuyor çünkü.
Doğru. Ben bu görevimden önce de Türk Elektronik Para'da, yani Param markasıyla biliyoruz. Orada satıştan sorumlu genel müdür yardımcısı olarak görev yapıyordum. Türkiye'nin ilk lisans alan kuruluşu. Şu anda da hacimsel büyüklük ve müşteri sayısı olarak baktığınızda banka dışı en büyük ödeme hizmetleri kuruluşu diyeyim. E, Türk Elektronik Para'nın bünyesinde iki ana iş kolu var. Bir tanesi P O S diye biliyoruz aslında. Çok bankalı sanal P O S hizmeti diye bilinir. E, ödeme hizmetlerine aracılık. İkinci kısmı da ön ödemeli kartlar ve cüzdan çözümleri. Özellikle cüzdan çözümleri şu sıralar ülkemizde de oldukça popüler. Çünkü gerek perakendeci olsun, gerekse farklı sektörlerdeki müşterilerimiz kendi müşterilerine kendi ekosistemleri içinde bir takım sadakat uygulamaları sunmak istiyorlar. O müşteri bazından ek bazı yeni iş modelleri yaratmak istiyorlar. E bu da bizim gibi finans konusunda yaratıcı, teknolojide de genç nüfusuyla oldukça başarılı bir ülkede gayet olağan bir sonuç diye bakıyorum ben.
Evet, çok güzel. Şimdi ben biraz açık bankacılık tarafına geleceğim ama ondan önce şöyle bir tespitim var. Siz çok uzun yıllardır, iki bin birden beri neredeyse finans piyasalarının değişimine, dönüşümüne katkı sağlıyorsunuz ama çok da güzel denk geldi. Bugün de sizin açınızdan önemli bir dönüşüm günü.
Evet.
Ee, siz kurumsal kimlikte de çok önemli bir değişiklik yapıyorsunuz.
Doğru.
Biraz onun detayından da bahseder misiniz başlangıçta?
Doğru. Ee, biz ürün ve hizmetlerimizi aslında genellikle bugüne kadar ki şeye bakarsanız yolculuğa, e, Türkiye'deki bu büyük markalar ya da kurumsal yapılara ulaştırabilmişiz. Halbuki bizim coğrafyamızda Türk bankacılığı da bu çözümler üretmekte çok yaratıcı ve başarılı olduğu için aslında bütün her ölçekteki şirketimiz için, ülkemizdeki girişimciler için aslında farklı finansal araçlara ihtiyaç var. Yani tahsilatlarınızı yaparken, ödemelerinizi yaparken, e, hesaplarınızı yönetirken. Çünkü e, Türkiye'de en basit bir ta- taksit e, gerçeği var. Taksit demek de bugün aslında dokuz bankayla çalışma zorunluluğu demek, loyalty sistemleri sebebiyle.
Doğru.
Dolayısıyla bu çeşitlilik aslında her katmanda, her segmentte müşteriye bizim ne tahsilatla ana firmalara sunduğumuz bugüne kadar hizmetleri biraz gerekli kılıyor.
Hı hı.
O yüzden biz e, gerek açık bankacılık, servis bankacılığı gibi bir dönüşümün içindeyken her ölçekteki şirketimizin kendi finans rotasını bulmasına aracılık edelim.
Hı hı.
Burada bir kolaylaştırıcı rolümüz olsun ve daha tabana yaygın hizmet verelim istiyoruz. Yeni dönemde dolayısıyla müşteri sayımızı tabana yaygın daha da artıracağız ve herkesin de finans rotası olmak istiyoruz. O yüzden de markamız Finrota oldu. Bugün de lansmanımızı yaptık.
Tebrik ediyorum, başarılar diliyorum yeni rotanızda.
Sağ olun.
Şimdi finansal ekosistemdeki en önemli konulardan bir tanesi tek elden hizmet anlayışı ki net tahsilatı orada bir vurgu yaptınız.
Doğru.
Tahsilat dünyası çok hızlı büyüdü son dönemde. Ee, geçmişten bugüne baktığımızda nasıl bir teknolojik gelişim oldu? Siz bu gelişimin neresinde buldunuz kendinizi?
Ben şimdi yaşım ortaya çıkacak. En başından beri e, uzun yıllardır Türkiye'de e, bu işin nasıl çeşitlendiğine şahit oldum. İşte ilk taksit yapılan kartlardan e, ortak postlara kadar, taksit uygulamaları ve farklı kart programlarına kadar e, biraz ülkemiz diyorum ya yaratıcı ve şey istiyor, yani zenginlik istiyor ve bankacılık endüstrimizde gerçekten çok başarılı, rekabet ederken çok güzel işler çıkartmış oldu. Şimdi bugüne geldiğimizde Covid'le birlikte temassız ödemeler konusunun artması, uzaktan alışveriş yapabilme ihtiyacının artması gibi hayatımıza giren, ben hep söylüyorum Covid bir hayra vesile olduysa bir tek buna oldu bence. Ama bizi yani hayallerimizin ötesinde dijitalleştirdi. Elimizdeki telefonlarla tüketici olarak da, satıcı olarak da aslında bayağı finansal ihtiyaçlarımızı giderebilir hale geldik. Bunun arasında işte bizim gibi hizmet sağlayıcılar diyeyim, Param da bunlardan biri, bankalarımız zaten öyle. Biz ve bizim sistemimizdeki diğer oyuncular aslında bu iki telefon arasındaki birbirinden çok uzak olmak zorunda kalan ya da coğrafi olarak uzak olan iki kişinin alıcıyla satıcının arasındaki bütün para transferlerini, satış işlemlerini yapabilir hale geldik. Ee, Türkiye ilginç bir şekilde çok hızlı adapte oluyor aslında diğer ülkelere göre. Yani ilginç değil aslında, biz böyleyiz, her şeye çok kolay adapte oluyoruz ve çok şey bir toplumuz, yeni fikirlere açık bir toplumuz. Bu da bizim endüstrimizin en büyük şansı. O yüzden e, diyorum ya, e, temassız ödemeler olsun, cep telefonlarının posa dönüşümü olsun, birçok alanda sahada yüzlerce dağıtım elemanı olan şirketlerden tutun da mağaza içinde bile geldiğiniz bir ayakkabıyı arıyorsunuz, numarası yok ama o anda linkle ödeme diye bir yöntemle onu satın alıp evinize göndertebilirsiniz. İki telefon arasında veya bir bilgisayar bir telefon arasında bir ödeme işlemini yapabilecek e, sistemlere sahip olduk. Artık kartsız da ödeme yapıyoruz. Q R'lı ödeme diye bir gerçeğimiz var. Artık kartlara da ihtiyacımız olmayacak yakın zamanda. Dolayısıyla o nakitsiz, hani kağıt olarak paranın veya metal olarak dolaşmasına gerek kalmaksızın gerçekten nakitsiz toplum rüyası ya da hayali çok uzak değil Türkiye için, onu söyleyebilirim.
Hı, çok kıymetli tespitler. Tabii ki bütün bu gelişmelerde az önce söylediniz siz, pandeminin bir hızlandırıcı etkisi olduğu da e, aşikar.
Evet, diyorum ya.
E, diğer yandan işin içinde para varsa müşteri deneyiminin önemli bir bölümünü özellikle güvenlik unsurları e, oluşturuyor.
Doğru.
E, biraz bu anlattığınız sürecin içindeki güvenlik unsurlarından da bahsedebilir misiniz?
Tabii, tabii kesinlikle. Ee, çok haklısınız. Çünkü en büyük kaygı aslında kullanıcı deneyiminin e, büyümesinde de diyelim, artmasında da bu kaygı. Şimdi ben önce Netahsilat üzerinden bahsedeyim isterseniz. Bu platformda aracılık ettiğimiz tüm hizmetler zaten bizim üç D dediğimiz ya da işte tüketicilerin şifreli Dediği yöntemle yapılıyor. E çözüm zaten kartlı sistemler dediğimiz endüstrinin en e, makbul seviyesi olan bu biz P C I D S S diyoruz. Hı hı. E, data güvenliği sertifikasına sahip kuruluş. Dolayısıyla bizim üzerimizden e, aracılık ettiğimiz tüm veriler bu e, güvenlik standartlarıyla korunuyor. Aynı zamanda e, kesintisiz işlem yapabilmek için, datayı saklayabilmek için de e, paramın da aslında az önce bahsettik benzer bir yapıya ihtiyacı var. Dolayısıyla güçlü bir e, da, e, data e, saklama altyapımız da var ve bunları eş zamanlı farklı lokasyonlarda çalıştırıyoruz. Dolayısıyla hem güvenli bir şekilde saklıyoruz, çok güçlü fraud ekiplerimiz var yine Param tarafında. İşlemleri monitör ediyoruz, işlemleri şifreli yaptırıyoruz. Daha sonra da üzerimizden geçen işlemlerin herhangi bir atak almaması için gerekli güvenlik önlemlerini hayata geçiriyoruz. Bu olmazsa e, olmaz bir şey gerçekten bizim için. Hani kalbinizin atması gibi, öyle söyleyeyim, o kadar core bir iş.
Kesinlikle önemli sizin söylediğiniz fraud konusu özellikle ya da işte para transferlerinin problemsizce aktığı gitti.
Hı hı. Kesinlikle. Kesinlikle.
Çünkü maalesef kötü hikayeler de okuyoruz. Biz harika işler yapıyorsunuz. Hepimiz harika işler yapmak için uğraşıyoruz ama bir tane kötü hikaye bütün o güzel yaptığımız işlere gölge vurabiliyor.
Kesinlikle.
Bu açıdan sizin bu hassasiyetiniz de bence örnek bir hassasiyet. Ee, şimdi son dönemde de bütün bu konuştuklarımıza zemin oluşturan bir kavram aslında hayatımızda. O da açık bankacılık.
Evet.
Açık bankacılığı konuşur olduk ama hakikaten bu konunun son kullanıcıya yani vatandaşa nasıl yansıdığı da <laughs> önemli bir başlık.
Evet.
Ne demek açık bankacılık? E, vatandaş açısından önemi nedir? Siz nasıl değerlendiriyorsunuz bu konuyu?
Şimdi şöyle, biz e, vatandaşlar arasında aslında daha böyle finans muhasebe ekiplerinde, yani biz ağırlıklı olarak kurumsal müşterilere şu anda hizmet veriyoruz. Onların finans muhasebe ekiplerinde çalışan kişilere seslenerek söyleyelim. Az önceki konunun aslında aynası. Çok bankalı e, bir yapıda tahsilat yapmak ya da hesaplarınızı tutmak e, gerekli bizim ticari yaşamımızda. Yani global birkaç firma veya çok az sayıda firma biz sadece şu bankayla çalışıyoruz diyebiliyorlar e, global stratejileri gereği, ama Türkiye'deki her kademedeki esnaftan kurumsal yapıya kadar farklı ihtiyaçlardan dolayı çok bankalı bir yapı var. O zaman da e, bu hesapların, tahsilatların yönetiminden sorumlu olan ekiplerin her gün, belki günde birkaç kere, işte internet bankacılıklarına bağlanın, şifreyi hatırlayın, yetkilendirmelere göre işte bu arkadaşım çekebiliyor, çekemiyor vesaire. Bütün hesaplarınızdaki durumunuza, postlarınız varsa onlardan geçen hacimlere, işte D B S ile tahsilat yapıyorsanız hangi fatura tahsil edildi filan, sürekli bir kontrole ihtiyacınız var. Ön yüzünüz çok nasıl söyleyeyim, teknolojik olup ya da kullanıcı deneyiminiz çok iyi olup arka tarafınız çok manuel olduğunda bir noktadan sonra burada ya hataların olması kaçınılmaz olur ya da gecikmeler olur. Az önce de söyledim, hiçbir şey olmasa bunu yapan operasyon ekipleriniz hastalanabilir ve siz o anki nakit pozisyonunuzu bilemiyor olabilirsiniz gibi dertler çıkar. Biz basitçe ne yapıyoruz? Aslında diyelim ki altı veya sekiz bankalı bir e, finans yönetiminiz varsa, işte hesaplarınız var, farklı para birimlerinde var. Biz bunları alıyoruz bankalardan sizin izninizle, sizin verinizle. Bunları tek bir görünüme sokuyoruz. Hani datayı aslında tekilleştiriyoruz bu altı sekiz bankadaki farklı datayı ve siz bunu tek ekrandan, tek bir şifreyle girerek görebiliyorsunuz. Çözüm ortaklarımız kanalıyla da E R P veya muhasebe programlarınıza otomatik olarak işleyebiliyorsunuz. Bu inanılmaz bir zaman tasarrufu, pozisyonunuzu anlık olarak görebilme imkanı, buna göre de hazine yönetimi örneğin veya ödemelerinizi yapabilme imkanı gibi hayatı çok kolaylaştıran fırsatlar sunuyor. O yüzden e, bugüne kadar bunu manuel yürüten tüm şirketlere, buradan bizi dinliyorlarsa en azından bir demo almalarını, bir nasıl işliyormuş görmelerini ben şiddetle tavsiye ederim açıkçası. Hayatı oldukça kolaylaştırıyoruz.
Doğrudur. Yani ben bizzat bunu yaşayan biri olarak aslında kendi deneyimimi paylaşayım. Ben yaklaşık yirmi sene borsa aracı kurumlarında operasyon biriminde görev yaptım. Son üç senedir de işte bir fintech şirketinde yönetici olarak görev yapıyorum. Çalıştım, şu an içinde bulunduğum fintech şirketi de sermaye piyasası kurumlarına hizmet veriyor. İşte back office hizmetleri, sizin bahsettiğiniz çözümleri raporlamasını, muhasebe kayıtlarını falan sunuyor. İş fikri olarak ilk cebimde getirdiğim işlerden bir tanesi buydu. Çünkü şunu net olarak görüyoruz, o operasyon birimlerinde çalışan insanlar günlerinin çok büyük bölümünü birçok bankadaki hareketleri takip etmek, günün sonunda o mutabakatları yapmak için harcıyorlar ve muhakkak oralarda fark çıkıyor. Onu bu sefer bulmak için Excel dosyaları arasında kayboluyorlar.
Kesinlikle.
Banka personeli çıkmış oluyor, ulaşamayabiliyorsun ve günün sonunda onu tutturmadan da eve gidemezsin.
Tabii.
Az önce söylediğiniz şeye yüzde yüz katılıyorum. Kurumlar, finans kurumları son kullanıcı deneyimi olarak müşterilerine mobil uygulamada çok güzel bir dünya tasarlıyorlar ama aslında iç müşterileri memnun etmek burada önemli.
Kesinlikle.
Yani kendi çalışanlarını, çünkü kendi çalışanlarını memnun eden kurumlar aslında gerçek müşterilerini memnun edebiliyorlar.
Evet.
Bu açıdan sizin söylediğiniz örnek çok kıymetli. Bir işbirliği de yapabiliriz sizinle, yayından sonra bunun detaylarını konuşalım muhakkak.
Memnuniyetle. Memnuniyetle.
Ee, aslında açık bankacılığı da bu durumda e, sizin gibi lisanslı kurumlara bankacılık verilerini güvenli bir şekilde ve kişi ve kurumların onayladığı kontrolünde sağlamak olarak tanımlayabiliriz.
Kesinlikle. Aynen.
Yani bunun gelişim alanları da oldukça yüksek herhalde.
Aynen öyle. Yani bir şirket olarak tüm verilerinizi e, tek bir ekrandan görmenizi sağlayan bir nasıl söyleyeyim, bir yöntem, bir lisans diyelim, güvenli bir ortam.
Çok güzel. Şimdi ben KOBİ dünyasına biraz gelmek istiyorum finans kurumlarından.
Hı hı.
Özellikle firmaların bayileriyle olan ticari ilişkilerinden bütün o doğan alacakların takibi ve yönetilmesi de önemli bir başlık.
Hı hı.
Bu konuda peki nasıl teknolojiyle, nasıl bir gelişim yaşanıyor teknolojik olarak? Biraz detay almak isterim sizden.
Tabii. Şimdi e, Netahsilat e, bu alanda uzun yıllardır e, çok başarılı işlere imza atmış olan bir ürünümüz bizim arkadaşlarımızın desteğiyle. Şimdi sahada az önce dağıtım kanalı yapınız farklı olabilir, mobil ekipleriniz olabilir, e, bayileriniz olabilir, acenteleriniz olabilir. Her şirketin kendi modeline göre farklı yapıları var. Şimdi e, ve ana firmalar olarak sizin e, X Y Z Bankası'ndan tahsilatlarınızla ilgili aldığınız kondisyonlar, özel kampanya koşulları her zaman herhangi bir bayinizin herhangi bir şubeye başvurduğunda alabileceğinden doğal olarak daha iyi oluyor baktığınızda. Siz aslında bu avantajlı koşulları tüm dağıtım kanalınızın her en uç noktasına kadar istediğiniz mobil cihaz üzerinden indirebiliyorsunuz. Yani elinde post cihazı bile olması gerekmeyebilir. Herhangi bir tablet ya da telefon üzerinden bizim e-tahsilat dediğimiz ürünümüzü kullandırtıp aslında e, bayiye satışınızı veya bayinizin tüketicisine yaptığı satışı yaptırabilirsiniz. Ve buradan da aslında geçen tahsilatlarla bayinizle aranızdaki o e, tahsilat alacak verecek konusunu carileri kapatma dediğimiz yönteminizi şey e, tabirle hayata geçirebilirsiniz. Burada teknolojiden çok yararlanıyoruz biz.
Anladım. Doğrudan borçlandırma sistemi dediğimiz yapı aslında bu, değil mi?
Evet. E, görece, şimdi az önce bahsettiğim aslında kartla yapılan ticari kredi kartları veya bireysel kredi kartlarıyla yapılan tahsilatlar. Bunun gibi bahsettiğiniz doğrudan borçlandırma sistemi görece biraz daha küçük pazar ama özellikle bazı büyük kurumların ihtiyacı olan bir ödeme yöntemi. Onu da aslında değerlendiriyoruz. Orada da çözümlerimiz var ama oradaki müşteri sayımız, biz kartı seviyoruz biliyorsunuz. Yani şimdi al otuz gün sonra öde, kırk gün sonra öde gibi, taksitle öde gibi avantajları var.
Evet, bir de onlar çıktı.
O yüzden ağırlık bakarsanız en azından bizim platformumuzda daha ticari veya bireysel kredi kartlarıyla yapılan tahsilatlar üzerindedir. Doğrudan borçlandırma sistemiyle çalışmak isteyen kurumlara da az önce anlattığım mantıkla işte beş altı bankalı ve sekiz bankalı bir platformda B B S ile de ödeme aldırtabiliyoruz.
Bu da önemli bir başlık. Şimdi biz bu kadar alışveriş oluyor. Pandemiyle birlikte harcama alışkanlıklarımız da değişti. E, temassız dünyada harcamalar da temassız hale geldi. O sosyal <laughs> mesafe harcamalara da yansıdı.
E, alışveriş yapan bizler için bu gelişmeler elbette ki hayatı kolaylaştırıyor ama diğer yandan firmalar açısından baktığımızda işlem yapma frekansı arttıkça, işlem sayıları arttıkça işte bunların raporlanması ve takibi de bir o kadar zorlaşıyor post cihazlarındaki o bütün o hareketlilik. E, burada nasıl bir gelişim görüyorsunuz? Neler yaşanıyor şu an günümüzde?
Şimdi dert aynı dert. Mağazada P O S var, plasiyerin elinde bir ödeme cihazı var. Bunlar çok bir de fazla banka gereksinimiyle çalışıyor ise aslında bu, nasıl söyleyeyim, bu çaprazlamadan doğan inanılmaz bir alternatif var ve o kadar cihazı, terminali takip etmeniz lazım ki az önce söylediğiniz günün sonunda kime ne sattım ee, ve bunun bana maliyeti ne olduğu bilebilin. En azından e, satışın finansman maliyetini bilebilin. Burada da bizim post rapor diye bir ürünümüz var. Biz onu tavsiye ediyoruz. İster fiziki postlarınız olsun, ister sanal postlarınız olsun. İstediğiniz bankadaki terminallerinizde post rapor üzerinden takip edebiliyorsunuz. Böylelikle de aslında işin özü az önce söylediğim gibi gün bittiğinde hangi satış noktamda nasıl, ne kadar bir maliyetle satış yaptığımı veyahut da blokeli çalışıyorsam hangi vadede hesabıma para geçeceğini ben müşterim olarak görebiliyorum. E, bu dağınık yapılarda, yani fazla aslında postla çalışmak zorunda olan kurumlarda biz post raporu yine aynı sebeple şiddetle tavsiye ediyoruz.
Çünkü veri analizi aslında her şey, ölçemezsen yönetemezsin.
Aynen. Aynen. İşin aslında bu çağda en özü söylediğiniz konu. Bütün servisler de temelde oraya hizmet etmeye çalışıyor. Bugün ne kadar satış yaptım, ne maliyetle yaptım, hesabımda ne kadar para var, bunları ölçebilin ki doğru yönetebilin.
Doğru, performans raporları da yine onun önemli başlıklarından bir tanesi ki neresi verimli, neresi verimsiz, verimsiz olan yere nasıl bir hamle yapmalı ki orayı verimli hale getireyim gibi.
Kesinlikle. En basiti post raporla ilgili sözünüzü kestim. Şu bile bir şey, bir koşulda anlaştınız, arada bir iletişimsizlik oldu bankanızda ve koşullarınız güncellendi. Aşağı yönlüyse ne ala?
Oluyor mu? <laughs>
Yukarı <laughs> yukarı yönlüyse olduğunu temenni etmek istiyorum. Yukarı yönlüyse eğer post raporu kullanıyorsanız bunu erken fark etme şansınız var. Yani az önce maliyetleri yönetmekten kastım bir anlamda da buydu. Aslında bir otokontrol baktığınızda. Yani önden bildirimde bulunuluyor muhakkak ama illa bir iletişim kazası olabilir. Günün sonunda şubede de bir kişi çalışıyor, işte finans ekibinizde de bir kişi çalışıyor.
Tabii.
Bir mail gelmemiş olabilir, atlanmış olabilir gibi gibi.
Kaldı ki bu yukarı yönlü hareket olsa dahi onun bütün konsolide bütün işlerdeki etkisini, yani belki o kabul edilebilir bir yukarı yönlü harekettir, o bankanın sunduğu imkanlar dahilinde ama onu ölçmek işte burada kıymetli olan, o açıdan bu kadar big data'nın olduğu, büyük verinin olduğu bir finansal ekosistem içinde sunulmuş çözümler ve yaklaşımlar bence çok kıymetli.
Evet.
E, son dönemde kurumların da hizmetlerini bu son kullanıcıya taşımak için e, çok fazla sayıda işbirliğine gittiğini görüyoruz. İşte bayiler, satış ortakları, çalışan çok fazla paydaşı olan bir yaklaşım var ortada ve bunların arasında da bir nakit transferi. Biz şu an konuşurken bile yüzlerce, binlerce nakit transferi oldu bizim E F T sistemimiz içinde.
Doğru.
E, açık bankacılık yetkinlikleri de toplu ödeme sistemleri açısından da artık kullanılabiliyor. E, biraz onların detayını da merak ediyorum. O toplu ödeme sistemleri dünyasında neler yapıyorsunuz?
Doğru. Maaş ödemesi yapıyor olabilirsiniz. Bayilerinize ödeme yapıyor olabilirsiniz. Tedarikçilerinize yapıyor olabilirsiniz. Toplu bir işte E F T havale ihtiyacı yine kaçınılmaz. Hani işinizi yürütebilmek için olmazsa olmaz bir şey. Bunu ne kadar kolay yapabilirsiniz? İşte bir dosyayı yükleyerek hazır zaten ne zaman kime ne kadar ödeme yapacağınız kayıtlarınız da var. Bunu tek tek iletebilirsiniz veyahut da bizim işte toplu ödeme servisi dediğimiz hizmeti kullanabilirsiniz. Hazır bir dosyanız vardır. Bunu yüklersiniz sisteme, gönder dersiniz, işiniz biter. Gün sonunda veya birkaç gün sonu da değil aslında, gönderdikten hemen sonra da e, ne diyeyim ona, sonuç raporu dediğimiz alandan da hangisi başarıyla ulaştı, hangisi ulaşmadı, ne sebeple, işte I B A N'ı mı yanlış girdiniz, hesabınızdaki bakiyeyle ilgili bir sıkıntı mı oldu, orada bir değişiklik mi oldu gibi şeyleri görerek, açıklamaları görerek de belki yüz yüz elli satırlık, bilmiyorum işinizin büyüklüğüne göre aslında ödemelerinizi hatasız bir şekilde yapabilirsiniz. Eğer bir sebeple ulaşmayan bir ödemeniz varsa da onu tekrar gerekli alanı düzeltip tekrar gönderebilirsiniz. Biz bunu çok e, tavsiye ediyoruz. Maaş ödemelerinde bile. Şimdi aslına bakarsanız evet Türkiye'de bir anlaşmalı banka üzerinden ilerliyor ama <laughs> bazı kurumlarda biraz daha farklı. Çalışan nereye istiyorsa, hangi hesaba istiyorsa ödemeyi yapabiliyorlar. Bu tip servisler İ K departmanlarının, muhasebe departmanlarının hayatını çok kolaylaştırıyor.
Anladım. E, yavaş yavaş sonuna geliyoruz.
Hı hı.
Bir, tüm bu başlıklarda görüyoruz ki aslında fintechler ekosistem açısından oldukça kıymetli sizin yaptığınız çalışmalar. E, globaldeki gelişmeleri de dikkate alırsak ülkemizde finans kurumlarıyla fintechlerin işbirliklerini nasıl değerlendiriyorsunuz? Rekaberlik kavramına nasıl bakıyorsunuz? Rekabet kavramına nasıl bakıyorsunuz? Çok kısaca bunu da dinlemek isterim sizden.
Biz grup olarak rekaberliği çok seviyoruz. Ee, ama tabii ki e, banka sistemlerinin bir anlamda aslında rakibi gibi de konumlandığımız ya da değerlendirildiğimiz alanlar olabiliyor. Ee, biz e-çözüm özelinde söyleyeyim, aslında bankaların servislerini müşterilerin daha kolay kullanabilecekleri formata çeviriyoruz. E-çözüm olarak rakipleri değiliz ve tüm bankalarla da entegrasyonlarımızı yapıp müşterilerimize daha kolay yönetilebilir bir finans hizmeti sunmak istiyoruz. O yüzden ilişkilerimiz de çok kıymetli, daha da iyisinin olmasını isteriz.
Çok teşekkür ediyorum İlknur Hanım. Çok keyifli bir sohbet oldu. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.